Allah acil şifa versin. Çok zor. Çok zor durum. Antalya'da gençlerimiz kendisini meyve suyu sanıyor.
10. hafta. Bu hafta biraz farklı bir beslenme şekli izleyeceğiz. Neden? Çünkü gerçekten yemek yemek psikolojimi <laughs> bozmaya başladı. 650 pirinç yiyordum. 3 öğünümde 20 gram zeytinyağı yiyordum. Sabah 4 tane yumurta yiyorum. 100 gram da <laughs> yulaf yiyorum da bu gerizekalı kedi ne yapıyor burada? <laughs> Boyuta baktığımız zaman bu şüphesiz ki pati. <laughs> Sen çok aptal bir kedisin ya. Keşke seninki gibi kalın boynum olsa. Neyse, onu da yapacağız. Görüşürüz, sana iyi uykular. Evet, ne diyorduk? İşte bunları yiyordum. Gerçekten güzel kilo aldım. Bu tarz antrenman videolarında arkada çok ciddi bir spor salonu gürültüsü oluyor. Ve şu anda olduğu gibi videoyu hızlandırdığımda bu gürültü çok ciddi siniri bozucu hale geliyor. İlk videolarımdan birinde böyle bir hata yapmıştım ve eleştirilmişti. O yüzden artık bu sesleri kapatıyorum ve arkaya ya gitar çalıyorum ya da bir konudan bahsediyorum. Fakat bugün pek yaratıcı olamadım. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Aklıma gelen parçalar da süre olarak buraya uymadılar. Sizden yardım istiyorum. Bana ya bahsedeceğim konu ya da parça önerisi yapın. Kanalı açtığımda yaklaşık 79 kilo civarıydım. Bulk'ın 3. haftasında falan 79-80 belki. Şu anda 87 kiloyum. Artık sonlarına doğru geldim. 12 hafta bitince mini cut yapacağız. Orada zaten muhtemelen İstanbul'da olacağım. Bayağı bir video yapılacak o sırada. Mini cut'a da çok yakından şahit olacaksınız. Bu hafta yapacağımız farklı şey ne peki? Biraz daha az yemek. Pirincimizi 400'e düşürüyoruz. Gerçekten yemesi kolay bir miktar ama yağı biraz yüksek tutacağım. Ne olacak? Yine kalori fazlasında olacağım. Fakat karbonhidrat yağ dengesini değiştirmiş olacağım. Biraz daha yeme konusunda rahatlatacak. Bir de nasıl sonuç alıyorum? Bu hafta bunu da izlemiş olacağım. Belki daha güzel olacak benim için. Belki böyle devam ederim. Bakacağız. Size de önerim budur. Bu tarzda farklı yağ, karbonhidrat oranlarını deneyin. Birazcık yamuk duruyor. Güzel lan. Bunu koy şimdi. Güzel lan. Güzel. Nasıl görünüyorum acaba burada bu ışıkta?
<laughs> Bu tavuktan kurtulmamız lazım. Neden? Çünkü bir kere ben bunu yaptım. Burada tavuğu bıraktım. 200 gram kadar bir tavuktu. Hani az bir tavuk değil. En azından bir kedi için az bir tavuk değil. Tamamını yemişti. Hangisi yemişti? Buralarda mı o? Genelde benim sandalyemde oturuyor. Burada değil. En küçük kedim yemişti. Ha, o büyük olan zaten havada karada yer de. O nasıl yedi hiçbir fikrim yok. Öyle. Kaldırın. Hayvanlarınızın önünde bırakmayın tavuk. Yoksa kas yapamazsınız. Neyse. Bu kadar şaklabanlık yeter. Bir şey diyeceğim peki. Mesela tişörtünüzün, bornozunuzun herhangi bir şeyin kolu böyle mumbar dolması gibi kaldı. Tamam mı? Bunu açmak için böyle gerçekten hani böyle ince ince uğraşıyor musunuz? Yoksa bunu siz de böyle mi yapıp açıyorsunuz? Yani eğer uğraşıyorsanız size kötü bir haberim var. Yanlış. Yapmayın. Benle her kim bacak antrenmanına geldiyse bu hareketi yapmamak için 40.000 tane takla attı. Aslında o kadar zor bir hareket de değil. I need your love, I need your time when everything is wrong. Çalış, you make it right. Çalışmıyor. Abi ikinci bir tartı bozulma bak. Heh, çalıştı. Ayarı nasıl? Heh. Hayır, düz duracaksın. Videolarını yamuk çeken Bulkjuvazi artık videolarını düz çekmeye çalışıyor. Peki o 4 gram nereden geldi? Tara. Bir bekleyelim. 0. Kesin 0. Okey, 400 gram yapıştırıyorum. Evet. Evet. Bu şarkının adı neydi ya? Evet. Hı hı. Güzel gidiyorsun. Evet. 399, 398, 400. 390, 400. Güzel. Güzel.
Yıkamayacaksın abi pirinci. Öyle. Bunu böyle. Hatta bir de ben şöyle yapıyorum. O buhar içinde sirkülasyon yapıyor. Ne oluyor? Pirinç böyle diri oluyor, güzel oluyor, hoş pişiyor. Bulkjuvazi'yi takip ettiğiniz zaman işte böyle bu tarz boktan işinize yaramayacak bir sürü şey öğreniyorsunuz. Işık iyi ya. Tehlikenin farkında mısınız? Dünya her geçen gün bu tehlikenin sayısının artmasıyla birlikte daha da zor duruma giriyor. Nedir bu tehlikenin adı? Obezite tabii ki de. Şşt, pst, buraya bak lan. Aslında tripod aldığınızda dev bir selfie çubuğuna da sahip oluyorsunuz. Evet. Aksiyon kamerası gibi oldu lan. Kedi. Aa, çok iyi lan, tavana kadar alıyor valla. Ama dur, ayakları yamultacağız şimdi. Evet, 200 gram tavuğumu yiyen kedi bu. Adı ne biliyor musunuz? Çok çok mistik, şaşırtıcı bir adı var. Adı Minik. Evet, adı Minik. Minik. Adını da biliyor. Ne kadar akıllı bir kedi. Kara üzüm habbesi le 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 le. Size çok saçma bir şey anlatacağım. Bizimkiler bu aldıkları çerçevelerdeki stok fotoğrafları kaldırmamışlar. Bunları dekor olarak böyle kullanıyorlar. Bakın böyle bunları saklıyorlar. Bakın. Fokus atın. Şimdi saçları koyu renk değil mi? Saçları sarı. Saçları bilinmiyor. Şimdi ben her zaman ne düşünüyordum biliyor musunuz? Bunlar siyah beyaz ya. Düşünüyordum, diyordum ki bu benim anneannem, bu da dedem.
Buraya geliyorsun. Diyordum ki bu anneannem, bu dedem. Ki bu anneannem, bu da dedem. Hep böyle sanıyordum bunu. Düşünsene. Çok büyük bir sevinç. Diyorsun ki onların da fotoğrafı var. Onlar da benim gibi küçükmüş. Ama acı gerçeği biraz geç öğrendim. Ha şey diye düşünüyordum ya. Bizim niye üstü açık arabamız şu an yok? O yıllarda varmış falan gibi düşüncelerim de oluyordu tabii ki. Şunun içinde ne olduğunu da hep çok merak ettim. Bu çok umurumda değildi ama bunu çok merak ettim. Bir de keşke şöyle pantolon üretmeye devam etseler. Pilav oldu ama nasıl oldu? Şöyle bakın. Tam pilavı gösteriyordum. Telefonun hafızası doldu. Zaten göstereceğim şey de o arada yok oldu. Biraz suluydu. Sulu bıraktık ki o zaten suyunu çekecek. Şöyle göstereyim. Bakın dibine yapışmadı. Tane tane. Çok güzel oldu. Tabii tavuk suyunun da etkisi var. Tavuğu geri getirdik. Şimdi. Oha. Dışarıda kediler çiftleşmeye çalışıyor. 140 gram gelecek her öğün başına. Pişmiş ağırlığını tarttım ve o ağırlığı 3'e böldüm ve 140 çıkıyor. Yazık günah. Vallahi üzüldüm o kediye. Birkaç gündür böyle bir çiftleşme furyası var. Neyse. Sarımsak tozu döktüm. Çok az tuz dökeceğim. Oha birader. Göz kararı bunun yarısını alacağım. Diğer yarısını antrenmandan sonra yiyeceğim. Akşam bir öğünde yeşillikle birlikte tavuk yiyeceğim. Tabii ki koyacağım yağ miktarı artacak. Mini cut çok yaklaştı. Son 3 hafta. Bu hafta dahil son 3 hafta. Muz yiyeceğim. Şimdi isot. Canım çekti. Mardin. Mardinliyim ben. Doğmadım, büyümedim ama Mardinliyim. Niye? Babam öyle. Bıkmadı lan. Irz düşmanı. Devam. Ya. Neyse ben bunu kamera karşısında yemeyeceğim. Bitireyim, başlatırım videoyu. Da çıkayım. Yerinde dur. Vallahi çoğaltırım. Bir parça kalmış. Bu bitti. Sıra bunda. Tavuk alsam 3 gün yerdim. Valla bu Meret'le video çekmek çok eğlenceliymiş. Ben çok memnun oldum yani ama salon çok kalabalık oldu mu sorun oluyor. Artık sabah gelmeye çalışacağım bu video işleri için. Görüşürüz.